İnançların kaybolduğu sanılan, bir milletin yeniden, yerinden doğrulmasını sağlayan, gidilecek yol kalmadı sanılırken koskocaman bir istiklal yolunda ilerleyenlerin günüdür bugün. Samsun'dan sadece demirle ve silah kuvvetiyle değil, hürriyetini savunmak isteyen bir milletin inancıyla hareket edilen gündür bugün. Bugün Türk milletinin varlığını borçlu olduğu, tarihte yeri silinemeyecek önemli bir gündür. Bugün on dokuz Mayıs, atamızın doğum günüm dediği, aslında koca bir milletin yeniden doğuşunu, yeniden dirilişinin günüdür. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Hadi gelin sizlerle bu tarihte neler olmuş onu ufaktan bir hatırlayalım. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İstanbul Limanı'nda köhne bir vapur. Adı Bandırma. Bu ufak ve önemsiz görünen tekne bir kıvılcımı Anadolu'ya taşımak için yola çıkacaktı. Mustafa Kemal Paşa ve yanındaki on sekiz kahraman Türk askerini taşıyacaktı bu vapur. Bu vapur bir milletin istikbalini taşıyacaktı. Vakit öğlene yanaşırken Bandırma İstanbul'da Marmara'nın soğuk sularına açıldı. Arkasında bir İngiliz gemisi onu takip edecek ve Karadeniz'de bu köhne vapuru batıracaktı. Mustafa Kemal ise bunu öğrenmiş ve geminin başka rotadan gitmesini sağlamıştı. Havanın fırtınalı olması sayesinde İngiliz gemisi Bandırma'nın izini kaybetmişti. Vapur on sekiz Mayıs günü on iki civarında Sinop Limanı'na yanaştı ve Samsun Tümen Komutanlığı'na yarın Samsun olacaklarını telgrafla bildirdi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Bandırma Samsun Limanı'na demirlerini atmıştı. Burada Türk milletinin bağımsızlık savaşını başlatmıştı. Peki neden Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı biz gençlere emanet etti? Demek istediği açıktı.
Ey, yükselen nesil, gelecek sizsiniz.
Ey yükselen nesil, gelecek sizsiniz.
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Peki biz bunu anladık mı? Anladıysak da bunu yapmak için uğraştık mı? Maalesef hayır. Arkadaşlar lütfen bu işin farkına varın artık. Ülke olarak o kadar zor bir dönemden geçiyoruz ki. O kadar gereksiz işlerle meşgulüz ki. Kimi Instagram'dan son attığı fotoğrafına az beğeni geldi diye ağlar. Kimi kolunu jiletleyip kendini çok havalı sanar. Kimi saçma sapan dans videoları çekerek fenomen olduğunu sanar. Hadi bunlara eyvallah. Peki bir şeyler bildiğini sanıp başkalarına çomar, cahil, koyun gibi iğrenç sıfatları takanlar. Bilip bilmeden kutuplaşmayı sağlayanlar. Say desen Atatürk'ün ilkelerini sayamayacak ama her milli bayramda Instagram storylerinde atam izindeyiz, Mustafa Kemal'in askerleriyiz yazanlar. Yani ben anlayamıyorum, cahilliğime verin. De siz ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten anlamakta o kadar zorlanıyoruz ki biz mi bu konulara kafayı çok fazla takıyoruz yoksa sizin mi hiç umurunuzda değil? Biraz daha gerçekleri kavramak zorundayız. Mustafa Kemal'in ülkeyi emanet ettiği gençliğe yaraşır gençler olmak zorundayız. Varlığımızı bu millete armağan edip sonuna dek çalışmalıyız. Her şeyden önemlisi Mustafa Kemal gibi umudumuzu yitirmeden geleceğe bakmalı ve ona yön vermeliyiz.
Mustafa Kemal'in tekrar gelmesini beklemek yerine, ki bu yaptığınız aşırı saçma ve yanlıştır, kendimiz yeni Mustafa Kemaller olmalıyız. Eğer yorulduysak ve yıldıysak bilmeliyiz ki muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Tekrardan ve tekrardan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.